Sanırım dünya tarihinin en ünlü kadınlarından birisi Marilyn Monroe. Marilyn Monroe'nun efsanevi sözlerinden bir tanesi. Zeki kadın olsun, bakımlı kadın olsun, güzel kadın olsun, seksi kadın olsun, çalışkan kadın olsun, sadık kadın olsun. Peki ama böyle bir kadın neden senin olsun? <laughs> Eğitimlerimde bu hikayeyi anlattığımda grup bir anda kopuyor böyle. İlk önce kadınlar alkışlıyor falan. Ne olur bu sözün sadece kadınlarla ilgili olduğunu düşünmeyin. Aslında muhteşem bir mesaj vermiş hepimize. Ya çok fazla satış yapan bir ekip istiyorum diyor bir satış müdürü. İyi de çok iyi satış yapan bir satış ekibi neden senin olsun? Ya ben muhteşem bir ev istiyorum. Tamam da öyle bir ev neden senin olsun? Ben harika bir üniversitede harika bir bölüm istiyorum. Tamam, öyle bir üniversitede öyle bir bölüm okuma hakkı neden senin olsun? Ben muhteşem bir vücut, sağlıklı bir fizik istiyorum. Tamam da öyle bir fizik ve vücut neden senin olsun? Aslında burada verilen mesaj hedeflerimiz için neler yapmamız gerektiğinden çok kim olmamız gerektiğiyle ilgili. Yani en azından ben öyle aldım mesajı. Yani ne yapmam değil, kim olmam gerekiyor. Çünkü arada bir yaptığınız şeyler hayatınızdaki sonuçlarınızı değiştirmez. Ama bununla beraber sürekli yaptığınız şeyler ciddi şekilde sonuçlarınızı etkiler. Sürekli yaptığım şeyler alışkanlık haline gelir. Alışkanlıklarımda kim olduğumu belirler. Aslında bu sözü belki daha önce duymuşsunuzdur. İnsanlar alışkanlıklarını oluşturur, alışkanlıkları da insanları oluşturur diyerek. Bugünkü vermek istediğim mesaj şu. Şu anda sizi en çok heyecanlandıran üç hedefiniz nedir? Hedef dediğim zaman illa çok ütopik bir şey olmak zorunda değil. Milyar dolarlık bir şirket kurayım işte şöyle değil. Yani şu anda sizi en çok heyecanlandıran hedefleriniz nelerdir? Kilo vermek mi? Daha güçlü bir fiziğe sahip olmak mı? Bir kitap yazmak mı? Yoksa şirketinizi büyütmek mi? İşinizden ayrılıp başka bir yere geçmek mi? Yeni bir işe başlamak mı? Bir ilişki kurmak mı? Çocuğunuzu çok daha özgüvenli yetiştirmek mi? Bu ulaşmak istediğiniz hedefi yazın. Peki benim bu hedefe ulaşabilmek için kim olmam lazım? Neleri düzenli yaparsam ben bu konu içerisinde o kişi haline gelirim ve bu sonuçları elde ederim. Örneğin ben sağlıklı ve güçlü ve gerçekten istediğim gibi bir fiziğe sahip olmak istiyorsam kim olmam gerekiyor? Düzenli olarak kardiyovasküler sistemi çalıştıracak bazı çalışmalar yapmam gerekiyor. Belki benim yapay gıdaları hayatımdan çıkaran birisi, doğal beslenen birisi olmam gerekiyor. Hayatımda çok fazla şeker kullanmayan birisi olmam gerekiyor. Ne demek istediğimi anladınız. Gelin bugün hedeflerimizi yazalım ve o hedefler neden bizim olsun diyerek kendimize güçlü bir soru soralım.